Aran, bir spor sever misin? Genelde Türkiye'de erkek çocuklar futbol oyna- oynamayı çok seviyorlar.
Evet.
Senin de var mı öyle bir şey?
Benim futbolla aram yok maalesef. Ya, ya- beceremedim bir türlü diyeyim.
Hmm, anladım.
Onun ya e, onun dışında işte Aikido yapıyordum.
Aikido.
Aynen Aikido. Ondan sonra Aikido'da siyah kuşaktım. Olacaktım daha doğrusu.
Hmm, hmm.
E, şey o kaldı. E, onun dışında karate yaptım.
Karate.
Ama o şey biraz kısa sürdü, üç ay falan.
Hmm,
E, zaman bulabildiğimce yapmıştım.
hmm.
Ama biraz işte e, hoşuma gitti. Biraz vücut gençtim o zamanlar. Biraz vücudumu zorladım diyeyim.
Evet.
Dizler gitti, dirsekler gitti.
Aa, ondan o zaman devam edemedim.
<laughs>
Öyle mi?
Evet, öyle biraz öyle oldu yani. Hani şey, gençsin, vücuduna güveniyorsun. Isınmaya gerek yok deyip spor yapmaya başlıyorsun işte birden. Şiddetli antrenman yapıyorsun. Sonra işte eee, sakatlanıyorsun. Oluyor yani.
Ya şimdi pekala ya hiç spor yok mu?
Hı hı. Şimdi ya biraz daha hafif evde küçük sporlar, vücut ağırlıklı sporlar yapıyorum.
Hmm. Yürüyüşü de yapıyorsun.
Yürüyüş de aynen yapıyorum.